Herkese merhaba. Evet, bugün 2021 yılının bisikletlerine göz atacağız. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden, çünkü bir sürü model var. Hepsine bir şöyle göz atalım.
I'm just calling to say I.
Evet, bugün bir sürü markanın bir sürü modeline göz atacağız. Evet, Carraro ile hemen başlayalım. Carraro'nun özel seri adı altında çıkardığı birkaç tane güzel ürün var. Onlardan birisi çok göze çarptı bu sene. Carraro CR-T World, yani bir tur bisikleti. Evet, bir tur bisikletinde ne arıyorsanız bu bisiklete koydu Carraro. Bütün bu yan taşıma çantaları için aparatlar, arka sele aparatları, çift suluk, ne bileyim önde far mekanizması falan derken Carraro bu bisikleti doldurdu. Carraro'nun bu doldurduğu bisiklette peki ne gibi özellikler var? Evet, Shimano'nun Deore T6000 setiyle birlikte geliyor. Arka dişlisi 11.36, yani yokuşlarda falan da çok rahat ettirecek bir dişliye sahip. Evet, bu bisiklete sahip olanlar artık böyle bir dünya turuna çıkabilir diyor Carraro. Alüminyum bir kadroya sahip. Tabii ki bu daha da sağlamlığını arttırıyor aslında. Aynı zamanda kelebek gidonu da üzerinde geliyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Hemen şöyle bir fiyatına göz atacak olursak Carraro'nun bu modeli şu an 8.000 lira civarında satışta. Ama tabii ki bulabilirsiniz. Evet, Ocak 2021 itibariyle bu bisikletler birazcık daha piyasaya çıkmaya başladı. O 2020'nin son döneminde, çünkü bütün bayiler elindeki malları tükettiği için yeni malda sipariş etmediler.
2021 modelleri bekliyor aslında herkes. O yüzden de bir böyle bisiklet kıtlığı yaşandı yani ülkede. Gidiyorsun bayiye bisiklet soruyorsun, yok. Ama işte şimdi yavaştan Ocak ayı itibariyle tekrardan o yeni seriler gelmeye başladı bayilere. İnşallah bu sene de böyle bu tarz sıkıntılara girmeyiz de şu dönemi, buhranı atlatırız. Şöyle baharda, yazda iyice bir bisikletin tadına doyarız diyorum. Hadi devam edelim şimdi diğer modellere. Evet, Carraro'nun en çok bilinen modellerinden birisini burada ele almaya çalıştım. Geçen seneyle bu sene arasında herhangi bir fark yok aslında. Carraro'nun yol bisikleti modeli 042. Evet, 042'nin şu anki fiyatı 4722 lira. Geçen sene yaklaşık bu dönemlerde 3200 lira, 3300 lira civarındaydı. Yaklaşık %50 kadar bir fark var tabi. Evet, bu sene inşallah aynı zamanda bisiklet fiyatlarında da biraz indirim bekliyoruz açıkçası. Hadi geçelim şimdi Carraro'nun böyle dağda, taşta, bayırda neler yaptığına bir bakalım. Gravel. Gravel bisikletler çok tutmaya başladı. Niye? Farklı alanlarda kullanabiliyorsunuz. Asfaltta da gidiyor, işte toprakta da gidiyor. Daha dayanıklı bir yol bisikletine göre. MTB kadar ağır ve hantal değil. Bu yüzden çok tutmaya başladı. Carraro'nun da bu klasmanda ürettiği çok güzel bisikleti var. Gravel G2. Gravel G2'de GRX set kullanılıyor. Bu GRX set genelde MTB'lere özgü bir dişli yapısı ve aslında dayanıklılığı temsil eden, Shimano'nun dayanıklılık tarafında duran bir ürünü. GRX'in 400 serisi ve 600 crank takımıyla geliyor. Arka dişlisi yine 11.34, gayet yeterli. Herhangi bir yokuşta falan sizi yormayacak şekilde. Aynı zamanda hidrolik disk frenlere sahip bu bisiklet. Bu tarz bisikletlerde, gravellerde niye hidrolik fren kullanılıyor? İşte öbür o kumpas frenlerde araya toz çamur falan girdiğinde o jantın üzerine tutmama gibi durumlar oluyor. O yüzden bu tarz gravel bisikletlerin genelinde disk fren daha güvenli oluyor açıkçası. Geçelim şimdi bunun fiyatına. 7900 lira gibi bir fiyata çıktı artık bu bisikletlerde. Yaklaşık 8000 liraları zorlar olduk. Hadi en azından 2021'de birazcık fiyat artışı dursun da böyle bir rahat etsin insanlar. Rahat rahat istediği bisikleti alsın diliyoruz. Hadi geçelim Carraro'nun bir diğer çok satan modeline, Force 720. 27,5 jantla geliyor. Shimano'nun giriş seviyesi Tourney bir sistem kullanıyor. 12.32'lik bir arka dişlisi var. Gayet yeterli bir MTB için. Tabii ki de fiyat ona göre de uygun oluyor giriş seviyesi olunca. 2500 lira civarında bu bisiklete sahip olabiliyoruz. Çok talep edilmesinin sebeplerinden birisi de bu fiyat politikası. Peki bunun üzerine Carraro ne çıkardı uzman kullanıcılar için? Setteguadi. İsmini bile söylerken zorlandığımız bu bisikleti büyük ihtimalle alırken de zorlanacağız.
Öncesinde şöyle bir göz atacak olursak, evet, Shimano'nun bir üst segmenti SLX serisi kullanıyor bu bisiklet. 10-51 bir kasete sahip arka dişli de. Önde tabii ki tek dişli oluyor bu tip profesyonel MTB'lerde. Özellikle maşa çok önemli bu tarz bisikletlerde. RockShox'ın bir maşasını kullanıyor. Schwalbe'nin Rapid serisi tekerlere sahip, lastiklere sahip. Carraro'nun bu bisikletinin fiyatı da şu anda 15.700 lira. Hadi geçelim bir diğer markaya, Corelli. Evet, Corelli 2021'e güzel bir giriş yaptı. Birçok model üretmeye çalıştı. Hem bunu şehir bisikletlerinde, katlanır bisiklet modellerinde hem de böyle yol bisiklet modellerinde yapmaya çalıştı. Şöyle bir ufak bir göz atacak olursak mesela böyle bir dağ serisine başladı, Lifestyle diye 2021. Evet, hemen bir öncesine geçelim. Govit serisi geldi. Bu hafif böyle şehirle dağ arası tur bisikleti diyoruz aslında. Hemen katlanırlarda Jazz serisini getirdi Corelli. Ve asıl önemli olan sprintlerin yerine Spurcius 2021 Collection diye yeni yol bisikleti serisini getirdi. Hemen buradan bakacak olursak Spurcius'un Tiagra olan modelinde, yani full Tiagra setli modelinin fiyatı 9100 lira. Bir şöyle bakalım neler var. Maşası karbon, 57, 54, 52, 48 ve 45 santimetre kadro boyları var. Bu çok önemli bir aralık. Bazı bisikletleri beğeniyor arkadaşlarımız, ben almak istiyorum diyor ama mesela kendine uygun kadro boyunu bulamıyor. Özellikle bayanlarda bu tarz problemler olabiliyor. Mesela bazı bisikletlerin kadro boyu 50'den başlıyor yukarıya doğru. Bayanların atıyorum biraz boyu da kısa olduğu için 45-48 kadro bulamıyorlar o bisiklette. Beğendikleri o bisikleti alamıyorlar. Evet, Corelli'yi bu anlamda tebrik etmekte fayda var. Birçok seçenek sunuyor. Normalde kadro alüminyum, maşası karbon. Hemen şöyle bakalım, Tiagra'nın 4700 serisi kullanılmış. Disk frenli bir bisiklet. Zincirde de kaliteden ödün vermemiş Corelli. Yine Shimano'nun zincirini kullanmış. Değişik tabi renk seçenekleriyle gelebiliyor bu bisiklet. Corelli'nin bir diğer böyle kullanıcılara sunduğu güzel bisikletlerden birisi de yine tasarımıyla çok ön plana çıkan Jazz serisi. Jazz serisi katlanır bisiklet modelleri arasında bu sene ilgi çekecek gibi duruyor. Hemen şöyle bir bakalım, Tektro frenlere sahip. Shimano'nun Tourney ve Altus'larını karışık olarak kullanmışlar bu bisiklette. Yine bütün yapı alüminyum tabii ki. Mitas'ın lastikleriyle gelen bu bisiklette arkada 8 dişliyle sizi gayet yokuşlarda rahat ettirecek bir sistem bulunuyor. Fiyatı da 2700 lira. Evet, geçelim bir diğer modeline. Bu da aslında gençler tarafından çok ilgi duymuştu, Zoe 1. Şöyle ki jant yapısındaki bu değişiklik aslında birazcık böyle albenisini arttırmış durumda. Fiyat olarak da çok uygun. Şu an piyasadaki çoğu bisikletin altında olan bir fiyata satılıyor.
O yüzden de kolay ulaşılabilir, gençlerimizin daha böyle yaşı küçüklerin ilgi duyduğu bir model haline geldi. 2000 lira gibi bir fiyatı olan bu bisiklet de yine alüminyum, Tourney bir sisteme sahip. Aslında böyle günlük kullanım açısından da bizi tatmin edecek bir bisiklet. Zoe'nin bir de ikinci versiyonu var. Arasındaki fark ne? İşte bunda da Altus sistem kullanılıyor. Yine Mitas'ın lastikleriyle geliyor. Kadro boyu da 18 inç olarak belirlenmiş. Zoe'nin 1 ve 2'sinin fiyatları aslında neredeyse aynı. Tercih edince aslında 2'yi tercih etmekte fayda var gibi geliyor. Hadi geçelim şimdi bir diğer markamıza, Mosso. Mosso bu sene bence gravel modelleriyle tutacak. Hem fiyat performans açısından çok uygun bir ürün çıkardılar. GVL 700. GVL 700'ün işte 3 tane serisini yaptılar. Birisi öndeki ayna kolu çift dişlili, birisi tek dişlili, bir de GRX'in 400 serisini kullanan yine çift dişlili sistemi var. Hadi geçelim şimdi bunlara bir şöyle yakından göz atacak olursak. GVL 700 GRX 400'e şöyle bir bakalım. Yine alüminyum bir kadroya sahip, gravellerde olması gereken bir sistem. Evet, gördüğünüz gibi disk frenleri var. Yine bunda da GRX serisi, o biraz önce Carraro'da bahsettiğimiz o dayanıklı MTB'lerde kullanılan seri kullanılıyor Shimano'nun. Burada bu bisikleti ön plana çıkaran en büyük özelliklerden birisi de ağırlığı. 11 kilogram kadar bir ağırlığı var ki bu kadar sağlam ve aslında güçlü bir bisikletten beklenilmeyecek kadar bir hafiflik aslında bu. Yine başka renk modeliyle de alabiliyoruz bunu. Evet, yine bir eleştiri, Mosso'nun bu kaynak yerlerini hala götürmemiş olmasını buradan eleştirelim. Geçelim şimdi fiyatına bakalım. Evet, yaklaşık 10.000 liraları buldu tabii bu tarz bir bisiklet. Bu da birazcık cebimizi yakacak anlaşılan bu sene. Mosso'nun ilgi çeken taraflarından birisi de yol bisikletleri. Yol bisikletlerini çok güzel tasarlıyor hakikaten Mosso. Böyle alıcıya hakikaten gözünü dolduracak şekilde hem boyasıyla hem tasarımıyla değişik ürünler sunabiliyor. Hemen yol bisikletlerine şöyle bir göz attığımızda da gördüğümüz gibi daha çok aero kadroların yer tuttuğunu görüyoruz bu sayfada. Yine böyle piyasaya yeni sunulan Tharsis Tiagra modeline şöyle bir göz atalım. Aslında bu kadro yapısı birazcık tanıdık geliyor Kronlardan. Sanki ona benzemiş gibi ama tabii ki birazcık bu kıvrım daha fazla gibi bu bisiklette. Yine bu bisiklette çift renk seçeneğiyle alabiliyoruz. Bakalım hemen özelliklerine. Tiagra bir sete sahip. Evet, alüminyum bir maşa ve kadrosu var. Bütün frenlerine orta göbeğine kadar Tiagra döşemişler. 10.95 kilo kadar da bir ağırlığa sahip. Evet, 50 santimetre kadrodan başlıyor geometri, 58'e kadar gidiyor. Deminki bahsettiğim gibi daha kısa boylu özellikle bayan arkadaşlarımıza çok uygun olmayabilir.
Tharsis'in hemen geçelim fiyatına. Tharsis şu an 9000 liraya satışta. Evet, bulabilirsek tabii ki. Henüz bayilere tam gelmiş durumda değil. Mosso'nun bir diğer çok merak edilen, her zaman da böyle ön planda olan modeli Aero serisi. Aero'da da orta segment bir yol bisikleti alacak olduğumuzda Aero'nun Sora setlisine bakıyoruz. Evet, çok göz dolduran bir model hakikaten. Buna daha önce de incelemiştik ama tekrardan şöyle bir göz atalım. Yine Sora, Shimano'nun Sora bütün seti döşeli. Lastikleri Syrinx, ağırlığı da 11.250 gram. Bunun hemen şöyle bir fiyatına bakacak olursak da bu bisiklette 5700 TL'ye çıktı maalesef ki. Geçen sene 4500 lira civarındaydı. Geçelim bir diğer markamıza, Kron. Kron da yeni ürünlerle bu seneyi birazcık şenlendirmek istiyor aslında. Daha çok MTB'ye yatırım yapmış durumda Kron. Kron'un hemen şöyle bir yeni çıkan MTB'si var, X1 diye. Yine tabii ki profesyonel kullanıcılara hitap eden bir bisiklet. Kron'un X1'inde Shimano'nun XTR serisi kullanılıyor. XTR serisi şu an Shimano'da en üst segment MTB'lerde ve bu anlamda en kaliteli seri olabilir. Evet, bütün kadro tabii ki de karbon. Continental'in lastikleriyle geliyor bu bisiklet. Kadro boyu 17 inç ve 19 inç olarak ikiye ayrılabiliyor. İsteyenler 17 inç, isteyenler 19 inç alabilir. 10.7 kilogram ağırlığa sahip bir MTB için gayet hafif bir ağırlık. Şöyle bir bakacak olursak en son olarak arka dişli 10.51, yani 12'li bir dişliye sahip. Bu da artık dağlarda keçi gibi çıkamayacağınız yer olmayacak anlamına geliyor. Bu bisikletle her yere tırmanabiliyorsunuz. Hemen geçelim fiyatına. Evet, fiyatı da tabii ki bu kadar anlattık anlattık ona göre olacaktı. Gördüğünüz gibi 18.850 lira gibi bir fiyat biçmişler. Evet, birazcık pahalı ama profesyoneller, o yarışa katılmak isteyenler için de çok iyi bir seçenek aslında. Hemen aynı görüşle ürettiği Kron'un bir diğer böyle yol bisikleti tarzında neyi var? Öbürü X1'di, bu R1. R1'de nano karbon bir gövdeye sahip. Yalnız tek burada sıkıntı kadro boyunun tek boy olması. 55 santimetre boya sahip. Yani onun için mesela benim boyum 1.75, işte bacak iç boyum 78 santimetre. Ben şu an 52 kadro bir bisiklet kullanıyorum. Bana birazcık büyük gelecektir bu bisiklet. Böyle 1.80 boyunda falan olanların ve daha üzerindekiler için ideal gibi görünüyor. Evet, Shimano'nun Ultegra serisi kullanılmış bu bisiklette de. Ben yine böyle Ultegra falan dedikçe fiyatı da tahmin ediyor olacaksınız. Yalnız şöyle bir güzelliği var. 8 kilonun altında bu bisiklet. 7.99. Çok hafif yapılmış, süper dizayn edilmiş bir bisiklet.
Geçelim fiyatına bakalım. Evet, 13.999 lira, 14.000 TL'ye şu anda alıcı bulabiliyor. Aslında çok ciddi profesyonel tarzda spor yapanlara, bisiklet sporuyla ilgilenenlere, triatlon yapanlara önerilen bir bisiklet şu anda. Evet, geçelim Salcano'lara. Maalesef ki ben bu videoyu çekerken Salcano'nun sayfasına ulaşamıyorduk. O yüzden aklıma gelen bisiklet markalarına şöyle diğer sitelerden hem fiyatlarıyla da bir bakalım istedim. Her zaman bildiğimiz Salcano'nun en çok tercih edilen modellerinden birisi XRS 033 Tiagra modeli. Tiagra bir sete sahip, 11 kilo gibi bir ağırlığı var ve fiyatı da 7400 lira civarında şu an. Alınabilecek güzel bisikletlerden, bu sporu yaparken zevk alabileceğiniz bisikletlerden birisi. Salcano'nun o zaten dayanıklılığını tartışmıyorum bile. Hemen geçelim bir diğerine. En çok piyasada tabii ki yine böyle yeni başlayacaklar, hiç daha önce bisiklet sürmemişler için tavsiye edilen bisiklet olan XRS 077. 14 vitesli bir bisiklet. Evet abi, benim cebimde çok para yok ama yol bisikleti almak istiyorum ve bu spora başlamak istiyorum diyenler için süper bir başlangıç olacağını düşünüyorum. Salcano'nun o kalitesiyle birlikte de aslında uzun ömürlerde kullanılabilecek bir bisiklet. 2000 liradan az bir fiyatıyla, yani 1900 lira gibi bir fiyatıyla da ön plana çıkıyor. Geçelim bir diğer markamıza, Bisan. Bisan'da evet yine bu sene bakıyoruz bazı değişiklikler var ama tasarım konusunda hala aynı yerdeler. Bisan'ın FX 7100 serisi en ucuz bisiklet olarak şu an piyasada alınabilecek en ucuz bisiklet olarak 27,5 jantla 1400 liraya alabiliyorsunuz. Çok tavsiye ediliyor bu bisiklet. Hemen Bisan'ın geçelim yol bisikleti tarafına. Yol bisikletinde de RX 9300'ler artık birazcık ucuzladı. Niye? Öbürleri kadar çok satamadı çünkü. O yüzden mesela diğer bisikletler 4000 liradan 5000 liraya çıkarken RX 9300 mesela 4500 lira 5000 civarıydı. 4300 liraya kadar düşmüş durumda şu an. O yüzden şu an yeni bir yol bisikleti alıp ben de bu spora başlayacağım diyenler, hem de böyle biraz profesyonel yapacağım diyenler için bu bisikleti öneriyorum. Bisan'ın RX 9300 serisi. Evet, benim bugün bisikletlerle 2021 yılına girişimizde anlatacağım modeller bu kadar. Daha ileride yine daha güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.